Kalpler seninle, her nefeste bir hevesle güzel günlere. Haykıracak nefesimiz kalmasa bile, yenilsen de yensen de hep yanındayız. Kayseri 1966'da kuruldu bütün hayatlara. Kırmızı sarısıyla, büyük taraftarıyla, yüreğim şampiyon şu an. 1966'da.
Haticeden Tatlar Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün harika, çok güzel bir yaş pasta yapacağız arkadaşlar. Oğlumun doğum günü, onun için bir pasta hazırlayacağım. Hep beraber yapalım arkadaşlar. Bunun için gereken malzemelerimi ben hazırladım. 6 adet yumurtamın sarısını buraya, beyazını buraya ayırdım. Bir su bardağı şekerim var, bir su bardağı unum var, bir su bardağına yakın nişastam var, 3 yemek kaşığı kakaom var, kabartma tozum, şeker vanilim ve yarım bardak da sıcak suyum var arkadaşlar. Önce yumurtamızın beyazını çırpıp köpük haline gelene kadar çırpacağız. Şöyle bir çimdik tuz atıyorum arkadaşlar. Şimdi sarısını şöyle bir kenara alayım. Bunu köpürtmeye başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yumurtamızın akını çırptık. Bakın aynı krema kıvamına geldi. Şimdi bunu bir kenara alıyoruz arkadaşlar. Bakın dökülmüyor bile. Aynı bildiğiniz bir krema şeklini aldı. Şimdi arkadaşlar yumurtamızın sarısını çırpacağız. Şöyle bir su bardağına yakın şekerimizi ilave ediyoruz. Yarım su bardağı da ılık suyumuzu ilave ediyoruz. Şimdi bunu çırpmaya başlıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yumurtamızın sarısını da güzelce çırptık. Böyle bir boza kıvamına gelene kadar çırptık arkadaşlar. Şimdi bu esnada bütün malzemelerimizi eleyerek ilave edeceğiz arkadaşlar. Önce şu şeker vanilimi ekleyeyim. Kabartma tozumu, 1 su bardağı nişastamı, 1 su bardağı unumu ve 3 yemek kaşığı kadar da kakaomu. Bakın böyle, yoksa topaklı kalıyor. Kekimizin kabarmasını engeller arkadaşlar. Evet. Bu sırada mikseri kullanmayacağız arkadaşlar. Kekimizin havasını söndürmesin diye şöyle bir karıştıralım ki nişasta ve kakao uçucu bir şey olduğu için çabuk dağılabiliyor. Bakın etrafı da kirlettim zaten. Bu şekilde alttan yukarı kaldıra kaldıra çırpacağız arkadaşlar. Şöyle alttan yukarıya doğru bütün malzemeyi karıştıracağız. Evet arkadaşlar, kakaosunu böyle güzelce yedirdik. Şimdi içerisine çırpmış olduğumuz beyazından yumurtanın şöyle azar azar ekliyoruz. 2-3 seferde yedireceğiz arkadaşlar. Hepsini birden yedirmeyeceğiz. Bunun da köpüğünün sönmemesi için şöyle içten dışarıdan içe doğru pandispanyası gerçekten çok güzel oluyor. Yumuşacık oluyor. Ben bu şekilde hepsini yedireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, köpüğünü şöyle söndürmeden alttan üste doğru karıştıra karıştıra tüm malzemeyi yedirdim. Şimdi ben kalıbımın içerisine yağlı kağıt serdim arkadaşlar. Şimdi bu kek harcımı bunun içerisine dökeceğim. Bu kenarlarını yağlamadım. Bu kekimizin kabarmasını engeller, basık bir şekilde kalmasını sağlar. O yüzden yağlamadım. Şimdi harcımızı boşaltıyoruz.
Şöyle bir iki defa sallayıp hep etrafına eşit gelecek şekilde koyduk arkadaşlar. Şimdi ben önceden ısıtmış olduğum fırınıma gönderiyorum. 30-35 dakika kadar pişireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kekimiz pişerken şimdi ben de üzerine kullanacağım süs olan şeker hamuru elde edeceğim. Marshmallowlardan böyle bu şekilde istediğimiz şekilde şeker hamuru elde edebiliriz arkadaşlar. Bunun için ben iki renkli vardı elimde. Ayrı ayrı bir kaba koydum. Karıştırmıyorum. Şimdi bir tatlı kaşığı su bunun üzerine koyuyorum. Bir tatlı kaşığı su da bunun üzerine koyuyorum. Bir tatlı kaşığı limon suyu. Bir tatlı kaşığı limon suyu da buna ilave ediyorum. Şöyle bir yemek kaşığı kadar tereyağı bunun üzerine ekliyorum. Bir tane de bunun üzerine ekliyorum. Şimdi bunlar arkadaşlar tencereme sıcak su koyuyorum. Aynı çikolata eritir gibi benmari usulü bunları eriteceğim. Ayrı ayrı kaplarda tencerelerin içerisinde üzerine koyacağım. Suya temas etmemesi lazım arkadaşlar. Bunlar orada güzelce eriyecek. Evet arkadaşlar, tencereme suyumu koydum. Bu şekilde temas etmiyor. Burada marshmallowlarımız eriyecek arkadaşlar. Şeker hamuru için gerekli olan malzeme de 2 su bardağı pudra şekerim, 1 su bardağı nişastamı eliyorum arkadaşlar. Eriyen marshmallowlarımı karıştırıp hamur haline getireceğim. O yüzden elememiz önemli, pürüzsüz bir hamur olması için. Eleyip ben bunu bir kenara bekleteceğim. Evet arkadaşlar, pudra şekerimle nişastamı güzelce böyle karıştırdım. Marshmallowlarım da eridi, bakın şu şekilde. Şimdi bunları yoğuracağım arkadaşlar, aynı bir hamur yoğurur gibi. Bundan şöyle birazcık tezgahıma alıyorum. Şöyle ortasını açıyorum.
Eritmiş olduğum marshmallow'u içerisine döküyorum. Bu yapışkan bir hal alıyor arkadaşlar. Yoğurdukça kendini toplayacak. Evet, bakın pembe olan hamurumu güzelce yoğurdum arkadaşlar. Şöyle elimize hafif yapışkan güzel bir hamurumuz oldu. Şimdi bunu bir kenara alıyorum arkadaşlar. Tekrar unumu böyle nişastamla pudra şekerimi ortasına açıyorum. Buraya da beyaz renkli olanımı ekliyorum. Şimdi önce birazcık elimi direkt vurmadan şöyle bir karıştırıyorum. Tekrar bunu da güzelce yoğuracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şeker hamurlarım hazır. Şimdi ben bunları bu şekilde de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ama ben sarı ve kırmızı bir renk elde etmek istediğim için şimdi bunlara birazcık gıda boyası eklemek istiyorum. Şöyle bunu sarı yapacağım. Birkaç damla gıda boyası ekliyorum. Ara ara da pudra şekerini nişastalı unumuzlu karışıktan ondan ekliyoruz ki yapışmasın diye. Aynı işlemi de öbür pembe olan hamurumuza da kırmızı renk gıda boyası damlatarak onu da o şekilde yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şeker hamurumdan bakın şu şekilde. Oğlum Kayseri sporlu, biz Kayseriliyiz. Hasta taraftarı yani. Onun için pastasının üzerini bu şekilde süslemek istedim. Şimdi bu şekilleri verdim. Üzerine de şöyle kapatıp ben bunu bir kenara kaldıracağım kurumaması için.
Pastamızı diğer işlemlerini yapmak için başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben kekimi çıkarttım. Ortadan ikiye ayırdım. Videom çok uzun olmasın diye. Şimdi sütle ıslatıyorum böyle. Çok hafif. Zaten kekimiz çok yumuşak. Böyle hafifçe ıslattım. Şimdi arkadaşlar, ben evde kendim yaptım kremasını. Ortasına koyacağımı, üzeri krem şantiyle kaplayacağımız için birazcık şöyle ekliyorum. Kenarlarına çok getirmiyorum. Üstüne tekrar kapatacağım için dışına çok fazla çıkmasını istemiyorum. Şimdi muz dilimlerim var. 2 adet muzumu dilimledim. Şu şekilde her tarafına döşeyeceğim. Muzlarımı tüm içerisine yerleştirdim. Şimdi şöyle damla çikolatalarımı ekliyorum arkadaşlar. Bolca içerisine damla çikolatası ekliyorum. Kekimiz kaymaması için de şöyle hafifçe kalan kremamızı şöyle incecik yayıyoruz üzerine. Kekimiz kaymasın diye arkadaşlar, üzerinde sabit dursun diye. Evet, şu şekilde. Şimdi bunun üzerine hafifçe bir ıslatıyorum. Yeterli böyle. Şimdi üzerine kremayla kaplayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi de krem şantisini güzelce süreceğiz.
Her nefeste bir hevesle güzel günlere haykıracak nefesimiz kalmasa bile. Yenilsen de yensen de hep yanındayız. Kayseri 1966'da kuruldu bütün hayatlara. Kırmızı sarısıyla, büyük taraftarıyla, yüreğim şampiyon şu an. 1966'da.